Bir sonraki uygulamamıza devam ediyoruz. Burada bir e, temel uygulaması görüyoruz arkadaşlar. Burada e, akslarımız mevcut. A aksı, B aksı, C aksı, D aksı ve E aksı, bir, iki, üç, dört, beş aksı şeklinde yatayda ve dikeyde akslandırmalarımız yapılmış arkadaşlar. Bu e, aynı zamanda ip iskelesi olarak e, çekilecek. Yani şantiyedeki uygulama alanına aktarımı ip iskelesi olacak. Yani ip iskelesini çekmek istediğiniz arkadaşlar akslara bakarak e, temel ölçülerine göre yerleştireceksiniz. Burada kolonları kırka kırk alalım. E, hızlı bir şekilde akslarımızı ve e, ölçülendirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Peki. Hemen toplama bakıyoruz. altı, on bir, e, toplamda yirmi iki santim, e, on, on dokuz santim ve e, kırk olsun arkadaşlar dedik. yirmi, yirmi yani e, yirmi iki nokta dört ve on dokuz nokta dört. Rec enter yapıyoruz arkadaşlar. Rec enter yaptık. D enter yapıyoruz. yirmi iki yani iki bin iki yüz kırk enter bin dokuz yüz kırk. Hazırladık arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bir miktar yukarı çekelim. Şu şeklimizi de birazcık büyütelim arkadaşlar. S C enter yapalım. İki kat falan büyütelim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir kolon hazırlıyoruz kendimiz için. Tekrar rec yapıyoruz arkadaşlar. D enter yapıyoruz. kırk kırk yapıyoruz. Kolonumuz hazır. Tabii kolonumuz için ne yapacağız? H, H enter tarama yapacağız. Tarama rengimiz uygundur. Tarama şeklimiz uygundur. Pick point yapıyoruz. Atıyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladığımda enter yaptığımda tarama H enter yapıyoruz arkadaşlar. Pick point bir hata oldu. Seçtim, sağ tıkladım, enter yaptım. OK dedim de hazır. Buradan taramayı seçiyoruz. Tarama katmanını buradan e, kolon katmanını seçip yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi daha önceki uygulamamızda yaptığımız gibi e, bir offset yapalım. Yani O enter normalde e, kolonun oturacağı yer neresiydi? E, ben burada bir kiriş olmadığı için ne yapacağız? Akslarımıza göre hareket edelim. Bunun için arkadaşlar yirmi santim içeriye doğru, bakın dışarı değil içeriye doğru geldiğimizde şu an kolonlarımızın oturma merkezlerini görüyoruz arkadaşlar. Burada e, hızlı bir şekilde e, ölçülerimizi vererek ana e, aks hatlarımızı oluşturalım.
Merkezden merkeze arkadaşlar beş metre, dört buçuk metre hemen yapalım. F sekizi açtım. beş yüz. Bakın şu şekilde. Hazır. dört yüz elli. Bu şekilde. Hazır. Tekrar dört yüz elli ya da mirror'da yapabiliriz. Şu şekilde ve artık en son ne kalıyor? beş yüz kalması lazım. beş yüz kaldığında arkadaşlar bakın ne oldu? Tam olarak e, aks çizgimizin üzerine geldik. Tekrar edelim. Şimdi diğer taraftan bu sefer altı metre yani altı yüz santim gideceğiz. altı yüz santim. Bu şekilde beş yüz santim. Tekrar ediyoruz. Tekrar beş yüz gidiyoruz arkadaşlar. Son olarak altı yüz gittiğimizde evet akslarımız hazır. Şimdi bunun için e, akslarımızı yerleştirmek için ben genelde kendime e, şu anki mevcut aks ölçülerimizden arkadaşlar mevcut e, ölçülerimizden bir miktar dışarı çıkıyorum. Örneğin elli santim veya otuz santim toplam e, o, o enter yapıyorum. Offsetleyeceğim. Yani akslarımızı dışarıya taşıyacağım arkadaşlar. Belirli bir mesafe. Örneğin otuz santim. Akslarımızı dışarıya şu şekilde bakın dışarıya otuz santim taşımak istiyorum. Yani e, akslarımızı belirli bir noktaya koymak istiyorum. E, bunun için de arkadaşlar e, akslarımızın bitiş çizgisini otuz santim öteleyecek şekilde bir offset yaptım. E, çemberleri öteleyebileceğim bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda onun için de bir on santimlik veya bir arada boşluk kalacak şekilde, yani çember aksımızın ismini gösterecek çemberimizi e, yapmak için de bir tekrar bir offset yapalım arkadaşlar. Onun için de yirmi birimlik bir offset alalım. Peki burada yapmamız gereken extend yapıp ext kısa yol tuşunu tuşladıktan sonra arkadaşlar dışarıdakine, dışarıdaki objeye bakın hepsini uzatıyoruz. Bu şekilde evet.
Şu benim daha önce vermiş olduğum çerçevem arkadaşlar. Şu şekilde. Eksik kalan yerlerimiz varsa hemen düzeltelim arkadaşlar. Peki şimdi şunu yapacağız. Akslarımızın e, isimlendirmesini ve çemberlerimizin yerleştirilmesini yapacağız arkadaşlar. Burada hemen e, C Enter yapalım. Ve bir miktar e, şöyle alfabe sığacak şekilde C Enter yapalım arkadaşlar. Tam şu köşeye bırakıyorum. Şu şekilde referansımı şuradan alacağız arkadaşlar. Bu benim dış duvar çizgimdi. Şurası. Şu şekilde. Şu da aynı şekilde arkadaşlar. Tabi burada şu aksımızı vermemişiz. Hemen onu verelim. Neydi? yirmi santim ilerideydi arkadaşlar. Şu şekilde akslarımızı, tabi bunun aynısı aşağıda olacak arkadaşlar. Şu enter yapıyorum. Şu şekilde buradan tutuyorum ve şuraya koyuyorum. Aynı şekilde şu iç aksımızı da unutmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şuradan C Enter yapıp diğer köşeden tutuyoruz arkadaşlar.
Evet, şu çemberimizin şu şekilde Join Enter yaparak diğer tarafa şu kısımlarda alıyoruz arkadaşlar. Diğer videoda